Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Doktor Ercan Baran, Orta Doğu Haber Merkezi'nde bizimlesiniz. İsrail'in önümüzdeki dönem izleyeceği senaryolar hakkında biraz konuşalım. Gazze'de uzun süreli kontrol politikası, Hamas'ı tamamen bitirmeye çalışıyorlar. Gazze'de askeri veya vekil bir yönetim kurabilirler. Gazze'li yani hem Hamas'ı istemiyorlar hem F K'yü istemiyorlar. Batı Şeria'da yerleşimlerin arttırılması, Filistin topraklarını fiilen küçültme ve kontrolü genişletme ihtimalleri yüksek. Bu gidişle zaten her tarafı alacaklar. Hizbullah ile gerilim, Lübnan sınırında sınırlı çatışmalar olabilir. Fakat tam savaş İsrail için riskli olur. Zaten Hizbullah'ı da bitirmiş konumdalar. Zaten Hizbullah'ı da Lübnan'a sevk etmiş durumdalar. Silahlarını toplayın diyorlar. Ondan sonra komple bitirelim istiyorlar. İran'a operasyon, İran nükleer programı hızlanırsa İsrail doğrudan hava saldırısı düzenleyebilir. Bunu söylemiştik, zaten İran'ı vuracak. E, sıra Türkiye bize geliyor. Yani adamlar ona göre gidiyorlar çünkü. Önce Sünnilik, Şiilik ayrımı yaptılar. Önce İran'ı hallettiler. İşte Hizbullah'tır, işte Hamas'tır. Ondan sonra sıra İran'a gelecek. İran eğer böyle giderse kendi içerisinde anayasasına Şiiliği kaldırmaz, Azerilere resmi dil statüsü vermezse, işte kendi içinde demokrasi hakim kılmazsa zaten bölecekler arkadaşlar. Açık ve net. İran'a operasyon, İran nükleer programı hızlanırsa İsrail doğrudan hava saldırısı düzenleyebilir. Zaten Irak'a da hatırlarsanız düzenlemişlerdi. Kimyasal, Tony Blair kimyasal, biyolojik silahlar var diyordu. Sonra dedi ki bulamadık dedi ama bir milyon Iraklı şehit oldu. Bizim insanlarımız vefat etti, şehit oldu. İki diplomatik senaryolar. Arap ülkeleriyle normalleşme süreci, Suudi Arabistan'la resmi ilişki kurma hedefi var. Bu İsrail'in bölgesel yalnızlığını kırar. Türkiye ile dengeli ilişki. Bize affedersiniz gücü yetmiyor arkadaşlar. Açık söyleyeyim. Bizim savunma sanayimize son yıllarda işte bizim özellikle geliştirmemiz, savunma sanayisini ilerlememiz ve e, savaşçı bir millet olmamız. Yani kırk, kırk küsur milyon insanımız sahaya iner, on milyonu genç, otuz milyon, otuz üç milyon akar yani İsrail'e. Bunu Cihat Yaycı Hoca söylüyor özellikle. Onu da adında vurgulayayım özellikle. Dolayısıyla biz de aynı şeyi söylüyoruz. Yani dolayısıyla Türkiye tarih boyunca savaşçı bir millet ve NATO'da en güçlü ülke, dünyada güçlü ordulardan biri ve bizden açıkçası çekiniyorlar. Çünkü biz onların uçakları geldiğinde açıkçası görebiliyoruz yani. Kürecik bizde, incelik ikisini kapatsak yeter zaten. Türkiye ile dengeli ilişki, ticaret ve enerji işbirliği devam eder. Ama Filistin meselesi nedeniyle sürekli gerginlik yaşanır. Şu an ticaret enerjide de sıkıntı var. A B D ile bağların korunması, İsrail-Amerikan seçim sonuçlarına göre siyasetini şekillendirecek. Ekonomik ve enerji senaryoları, Doğu Akdeniz gazı, Avrupa'ya ihracat için yeni boru hattı ve sıvılaştırılmış gaz anlaşmaları yapılabilir.
Teknoloji ihracı, silah ve savunma teknolojilerini, SİHA hava savunma sistemlerini daha fazla ülkeye satabilir. Arkadaşlar Gazze açıklarında petrol, doğal gaz olduğu söyleniyor. Lübnan açıklarında petrol, doğal gaz olduğu söyleniyor. Hasan Nasrullah'ın öldürülmesi ondandır yani. Hasan Nasrullah bilerek, çünkü İsrail gaz sahasına gireceğim dedi. Hizbullah izin vermemişti, öyle hatırlıyorum. Ondan sonra yani sırayla vurdular. Mesele sadece Hizbullah meselesi değil. Orada başka şeyler de var. Yani doğalgaz, petrol senaryoları var. Yani mesele şu. Bir ülkeyi bitirmek istedikten sonra Nil'den Fırat'a kadar sende doğalgaz var, sende işte petrol var, sende nükleer silah var, sende terörist var, sen şöylesin, gözünde kaşın var, her tarafı alacaklar arkadaşlar. Kınamayla yetinildiği, eğer siz ben kınıyorum, kınıyorum, kına yakarsak bir kendimize, o zaman gidişat böyle olacak, açık net söylüyorum. Filistin meselesinde senaryolar, iki devletli çözüm ihtimali düşük. İsrail'in mevcut yönetimi buna sıcak bakmıyor. Zaten bir şey kalmadı yani. İki devletin neyini kuracağım? yüzde on sekiz kalmış. yüzde seksen Batı Şeria'da evler yapılıyor. Kaldı yüzde on. Orayı da Gazze'yi zaten almışsınız. Zaten şimdi de Trump hazırlanıyor, Trump tavrı yapacağız diye. Zaten İsrail'de alacağız diyor. Resimler veriyorlar. Yapay zekayla, şunla bununla neyse. Yani alıştırıyorlar toplumu. Zaten kırk sekizden beri alıştırdılar. Zaten Filistin diye bir yerde kalmamış durumda. E, Filistinler orada şu an zaten birçoğu iki yüz bin kişi Gazze'den ayrılmış durumda. Onu da söyleyeyim. Yani sadece halk, işte bu Sumut filosu falan, yani zaten devletlerden hiçbirinden böyle bir şey gelmiyor. E, işte Katar'ın vurulmasıyla işte Mısır bize saldırırsanız cevap veririz dedi. Yani bin dokuz yüz altmış yedide Mısır'ın dört yüz uçağını İsrail yerle bir etti. Ne cevap vereceksiniz? Zaten verecek olsanız şimdiye kadar verirdiniz. Niye vermiyorsunuz o zaman? Filistin yönetiminin zayıflatılması, özellikle Batı Şeria'da parçalı ve zayıf bir otorite oluşturulmak isteyebilir. Uluslararası baskı, eğer sivillere yönelik saldırılar artarsa Avrupa'dan daha fazla yaptırım ve siyasi baskı görebilir. Bence hiçbir şey de olmaz. Yani F K Ö o zaman hatırlıyor, kendiler de söylüyor komutanları yani. Biz diyor bize saldırı olduğunda biz F K Ö'yü nasıl bitirdiğimizi, hiçbir şey devleti tanımadığımızı biliyorsunuz. Bizim diyor İsrail'in çıkarları söz konusu olduğunda Doktor Nurşah İsrail'i biz her şeyi yaparız diyor. Zaten yapıyorlar da. Dolayısıyla yani kimseden bir ses de çıkmadı şimdiye kadar zaten. Riskler ve tehditler, iç politik kriz, Netanyahu ve mevcut hükümet yolsuzluk davaları ve halk protestoları da zor durumda kalabilir. Çok cepheli savaş riski, aynı anda Gazze, Lübnan, Suriye ve İran cephe sıkışması İsrail için büyük bir tehdit. Bence hiçbir şey de olmadı yani. Hepsini bitirdiler yani. Haniye'yi vurdular, ses çıkmadı. Kasım Süleymani vuruldu, Şii diye ses çıkmadı. İşte e, Nasrullah vuruldu, Şii diye ses çıkmadı. Haniye işte vuruldu, İran'da vuruldu diye ses çıkmadı. İşte Yahya Sinvar vuruldu, ses çıkmadı. Mughniye vuruldu, ses çıkmadı. Velhasıl kelam. Yani Muhammed, yani kim vurulursa ses çıkmıyor. Yani Şii Sünni baktılar ki İsrail'de baktı ki kimseden, bu Müslümanlardan bir cacık olmaz, istediğini yapıyor yani.
Uluslararası yalnızlaşma. Batı dünya dışındaki dünyada çokça yani özellikle Latin Amerika, Asya, Afrika giderek daha yalnız kalabilir. Özetle İsrail kısa vadede güvenliğini garanti altına almak için sert askeri adımlar atacak. Uzun vadede ise Arap ülkeleriyle normalleşme ve enerji projeleri üzerinden bölgesel gücünü kalıcılaştırmaya çalışacak. İsrail'in ne yaptığını yapmaya çalıştığı sorusu hem güncel siyaset hem de uzun vadeli stratejiler açısından farklı boyutlarıyla ele alınabilir. Genel hatlarıyla İsrail'in hedeflerini birkaç alt, başlık altında özetleyelim. Güvenlik ve varoluş. İsrail kendini çevreleyen ülkelerden, çevreleyen ülkelerden ve silahlı gruplardan Hamas, Hizbullah, İslami Cihat gelebilecek saldırıları önlemeye çalışıyor. Bu nedenle sürekli olarak askeri caydırıcılık sağlamaya ve bölgedeki tehditleri mümkünse sınırlarının dışında tutmaya odaklanıyor. Bölgesel hegemonya, Orta Doğu'da askeri, teknolojik ve istihbarat üstünlüğünü korumaya çalışıyor. Rakip devletlerin özellikle İran nükleer programını engellemek için diplomatik ve gizli operasyonlarla uğraşıyor. Yani gizli değil, açık yapıyor artık. Filistin meselesi. İsrail, Filistin topraklarında Gazze, Batı Şeria kendi güvenliği ve kontrolü açısından elverişli koşullar yaratmaya çalışıyor. Bazı İsrailli siyasetçiler iki devletli çözümü tartışsa da son yıllarda fiili olarak Batı Şeria'da yerleşim alanlarını genişletme politikasını sürdürüyor. Normalleşme ve diplomasi. Son yıllarda Körfez ülkeleri, Birleşik Arap Emirlikleri, Fas, Bahreyn, kısmen Suudi Arabistan ilişkilerini normalleştirmeye çalışıyor. Bu sayede hem ekonomik fayda elde ediyor hem de İran'a karşı bölgede blok kurmaya çalışıyor. A B D ve Batı ile ilişkiler. İsrail, A B D'nin askeri, siyasi, ekonomik desteğini sürdürmek için güçlü bir lobicilik yapıyor. Batı'da Orta Doğu'da en güvenlik, güvenilir müttefik imajını korumaya çalışıyor. Enerji ve ekonomi, Doğu Akdeniz'deki doğal gaz rezervlerini kontrol altına almak ve Avrupa'ya enerji sağlayarak stratejik konumunu güçlendirmeye çalışıyor. Yani İsrail aslında hem kendi güvenliğini sağlamak hem de Orta Doğu'daki en güçlü aktör olarak kalmak için siyasi, askeri ve ekonomik, ekonomik adımlar atıyor. Yani şunu söyleyelim arkadaşlar, burada Erbakan Hoca'nın rahmetli, Allah rahmet eylesin, mekanı cennet eylesin. Geliyoruz ortak Avrupa pazarı, ortak İslam ordusu. Yani İslam orduları, Avrupa yani Orta Doğu ordularının, Arap ülkelerinin, İslam ülkelerinin bir araya gelip Şii Sünni demeden bir askeri yapı oluştursalar on bin kişi, bunların hiçbiri olmaz yani. Ama hep kınıyorlar yani. Kınayın, hepinizi teker teker elden geçirsin İsrail. Kınamayla. Evet, teşekkür ediyorum.